Evet sevgili izleyiciler, on dördüncü bölümümüzde, yani on üçün devamı bu. Aynen devam ediyoruz. Çünkü bu otuz birinci ayet uzun olduğu için ikiye böldük. otuz birinci ayetin devamıdır aynı zamanda. İhtiyaç sebebiyle açıkta kalan, örtme mecburiyeti bulunmayan yerler belirlenirken yüz ve ellerde ittifaka yakın bir ortak yorum oluşmuştur. İhtiyacın takdirinde ise farklı görüşler vardır. Cariyelerin nerelerini örtü dışına bırakacakları konusunda bir nas, ayet, hadis yoktur. Tefsirciler ve fıkıhçılar sahabe uygulama, uygulaması o dönemin sosyolojik gerçekleri ve benzeri faktörleri dikkate alarak değişik belirlemeler yapmışlardır. Başörtülerini yakalarının üzerinden bağlasınlar emri bir cahiliye adetini değiştirmekte, kadınların uygun bir örtüyle başlarını, boyun ve göğüslerini örtmelerini gerekli kılmaktadır. Bu emirden önce kadınların çoğu eski adetlerine uyarak başlarına aldıkları örtünün uçlarını omuzlarının arkasına atarlar ve ön tarafı açık bıraktır, bırakırlardı. Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre bu ayet tebliğ edildiğinde camide bulunan kadınlar hemen alt giysilerinden izar birer parça yırtarak bunu göğüs başörtüsü yapmışlar ve istenen yerler kapatmışlardı. Bundan sonra kocaları babaları dışında denilerek yabancılara gösterilmesi caiz olmayan süsleri görmelerinde sakınca bulunmayan hısım, hısım akrabanın açıklanmasına geçilmiştir. A. Karı koca arasında şehvetli, şehvetsiz bakma, görme ve dokunma bakımından bir sınır yoktur. Koca dışında kalan ve kadına hayat boyu evlenmesi haram olan erkek akraba, bakma ve dokunma bakımından koca ile yabancılar arasında üçüncü bir konumda bulunmaktadır. Bunların cinsel organlara bakmalarının caiz olmadığında ittifak vardır. Göbek diz arası bölge dışında kalan yerler konusunda ise fıkıhçılar tarafından uygulama, ihtiyaç, zinet ve şehvet ihtimali, iffet koruma amacı farklı değerlendirildiği için farklı sınırlamalar yapılmıştır. B. Kadınları ifadesi iki şekilde anlaşılmıştır. bir. Bundan maksat Müslüman kadınlar demektir. Müslüman olmayan kadınlar yabancı erkek gibidirler. Bu görüş Hanefi mezhebinde de tercih edilen görüştür. iki. Burada kadınları ifadesi sözün gelişi ve uyumu bakımından böyledir. Maksat kadınlar demektir. Mümin kadının diğer kadınlara açılması sınırı bakımından kadınlar arasında dine dayalı bir fark yoktur. Bizim de katıldığımız bu görüşü tercih edenler arasında Gazali, Ebu Bekir İbnül Arabi gibi alimler vardır.
C. Cinsel arzusu bulunmayan erkekler şeklinde tercüme edilen kısmın ayette iki belirleyici niteliği bulunmaktadır. Cinsel arzuyla alışverişi olmamak ve ev ile aile ile yoğun bir ilişki içinde bulunmak tefsircilerde bu ayet açıklanırken iktidarsızlar, erkeklik ve kadınlıkları belli, yani belirgin işlevli olmayanlar, şehvetten kesilmiş yaşlılar, aileye her gün uğrayıp karnını doyuran yoksullar, evin bazı işlerini gören hizmetçiler örnek olarak zikredilmiştir. Bunlara karşı ev hanımının yabancılara olduğu gibi kapanmasında güçlük bulunduğu için Allah Teala bir kolaylık lütfetmiş olmaktadır. Cahiliye devrinde kadınlar ayak bileklerine hal, hal gibi zinetler takarlar, sokakta yürürken ses çıkarsa da dikkat çeksin diye ayaklarını yere vururlardı. Bunun men, men edilmesi örtünmenin amacı bakımından çok önemli ve anlamlıdır. Çünkü meselenin özü karşı tarafın dikkatini cinselliğe çekmemektir. Bir kadın örtündüğü halde sesi, kokusu, tavrı ve benzeriyle kasıtlı olarak karşı cinsin dikkatini üzerine çekmeye yönelirse o hadiste geçen örtülü çıplaklardan olur. Tekrar ediyoruz. Bir kadın örtündüğü halde sesi, kokusu, tavrı ve benzeriyle kasıtlı olarak karşı cinsin dikkatini üzerine çekmeye yönelirse o hadiste geçen örtülü çıplaklardan olur. otuz ve otuz birinci ayetlerde geçen buyrukların bağlayıcı olup olmadığı burada söylenenlerin bir tavsiye mi yoksa emir mi? Dolayısıyla ilahi talimata göre kapanmanın farz mı, edep mi olduğu konusunda son zamanlarda bazı çeviriler, çevrelerce tartışmaya açılmıştır. Yalnızca ayetlerde kullanılan emir kipi değil, açıklanan gerekçe, verilen detay ve otuz birinci ayetin "Ey müminler! Hepiniz Allah'a tövbe edin" uyarısıyla belirtir, bitirilmesi asırlar boyu ittifakta benimsenmiş bulunan yorumun, yani emrin bağlayıcı, örtünmenin farz olduğu anlayışının isabetli olduğu açıkça göstermektedir. Dini emirlerin uygulanması için yükümlülük şartlarının gerçekleşmesi ve engellerin bulunmaması gerekir. Bu sebeple zorunlu hallerde ruhsatlar devreye girebilir. Ancak genel hüküm değişmez. Engel ve zaruret ortadan kalkınca uygulama da normale döner. Evet sevgili izleyiciler, on dördüncü bölümümüzü de tamamladık. on beşinci bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.